Domates. Domates. Ağam biraz bağırsana, sesini kimse duymuyor.
Sana uyar.
O zaman devam edelim her şeye. Georgopol'a.
Bana hepsi uyar. Demin biz burada bitirdik oyunu. İki tane Türk çocuk vardı. Ee, ufaklık abi kardeş oynuyorlardı. Onlarla beraber birinci olduk. Burada bitti oyun. Georgopol'da başladı, Georgopol'da bitti.
George Pool'a. Hiç hiç kımıldamamışsınızdır yerinizden.
Yok kımıldadık. Uca doğru geldik. Şu anki işaretimin tam tersinde bitti arazide. Muhtemel. Ulan ne yapıyorsun? Nefes almıyor mu bunlar ya? Ha öyle mi? Ha gördüm gördüm. Bir tanesi de orada. Tamam. Ben şimdi onu bomba atacağım şimdi, sen dur. Onu mu yatırdın? O mu öldü? Ben geliyor, dur.
Tamam.
Hiç kımıldama. O bombayı sokacağım şunun ağzına. Sen de mi? O bombayı oturdu. Tamam. Bir kişi de burada. Benim önümde. E, geleceksin arkadaşını paşa paşa kurtarmaya. Sisi kim attı? Tamam güzel. Geldi. Geldi arkadaşı. Şurada arkadaşı duvarda yürüyor. Mavi görmen lazım senin. Bravo. Bir tane kaldı yolun karşısı benim işaretimde.
Düştü.
Bana molotof bomba atıp duruyor. Lan ölsene lan. Adam ölmüyor anasını satayım ya. Tamam beyler, elinize sağlık.
Kaldı mı kimse?
Vay bak ya. Ulan be. Şimdi onlar bizi bekleyecek. Bravo.
Arabanın...
Tam işaretimde. Kalktı, canlandırmaya gidecek bu keko. Tamam. Tamam gel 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 gel. Bravo, yine yattı. Basıyorum o tarafa doğru. Çaprazı alacağım.
Beni korusana Piri.
Arkalayacağım. Arkalayacağım. Arkaya dikkat edin, arkaya. Arka geldi. O da yattı. E bunlar niye bitmiyor? Arkaya, arkaya dikkat edin. Arkadan bir kişi geliyor. Reis dikkat et.
Onlar gitti. Arkada bir kişi var, dikkat et. Bir kişiyi yatırdım ama o şey yaptı. Ee, arkadaşının şeyini aldı.
Düştü o arkadaki, düştü. Direkt öldü. Gitsene ona, oradaki o, orayı lootlasana direkt.
Tamam, demek arkadaşın
Tam o son kişiymiş işte.
doksan milim
Görürseniz alayım
karşı
görürseniz alayım lan.
lan.
taraf. Evet. Burada Görüş. Şerefsizler. Kulübenin içinde, evet, kulübenin içinde. Şunun içinde.
Bana sıkıyor sürekli, bana da.
Evet, kulübenin içinde şu an. Şeyin yukarıda gözlem kulesinin içinde. Hali bomba atıp duruyor. Satıyor. Oğlum her şeyini attın. Ne yapacaksın acaba? Merak ediyorum sonrasında. Ben de sana bir beyzi atayım, hayırlı olsun. Hah. Bravo. Yatırdın mı? Direkt öldü galiba. Bravo, eline sağlık.
Bayıldı mı? Öldü mü?
Karşı tarafa alana koşan var mı?
Öldü ya. Şerefsiz tek başına.
Şu çatıda kimse var mı?
Ee?
İşaretlediğim çatıda.
Oha, adam mı var?
Adam gelmiş, adam aşağı. Aşağı katta adam.
Tamam. Tamam. Bak gelsin.
Ben siz, sizden biri sandım ben onu ya.
Birden fazla kişi var aşağıda bence. Geldiler. Ben buradayım. Mermi biterse çekileceğim. Piri sen altta mısın? Ha yok, buradasın, tamam. Tamam. Sersemletici atmaz inşallah. Zaten büyük sıkıntı oluyor.
İki molotof şey bomba iki.
Çıktılar. Geliyor. Geri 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 geri. Arkadaşı gelebilir. Geldi. Onur hemen hemen rutlu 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 bomba, molotof, B Z ne varsa al kaçaldık kayaya.
yirmi saniye, on dokuz saniye.
Soldaki kayaya. Ha geldi adam, çıktı. Bombaları alayım. B Z var. Bende susturucu var. Öbürü. Diğerini sen mi vurdun?
dört kişi kaldı abi.
Bakalım gelecek paşa paşa. Biz alandayız. O çizgide. on yedi saniye. Aha attı sis, tamam. Evet.
Aynen. Aa yok yok koşuyor.
Daha çıktı çıktı çıktı.
İçin içinde.
Bombaya oturacak o.
Ha, şimdi B Z'ye oturacak. Mecbur çıkacak paşa paşa. Bakalım koçum. Alan da geliyor. Ben sola bakıyorum, sen sağa bak, ağacın sağına. Hadi lan gel. Hadi canım.
Ağacı. A. Ya.
Bravo be.
İyi dayandı be.
Vallahi elinize sağlık. Benimki de geride kaldı ya alan bombası.
Reis ya adam ya. Piri reis adam. Araba maraba reis ya.